Arkadaşlar, Karavan Fuarı'nı Hüseyin Hocam'ı tanıyorsunuz. Eski takipçilerimden burada yakaladık tesadüfen. Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
Vallahi teşekkür ederiz. Ekiple gelmişsiniz. Nasıl gidiyor?
Evet, aşireti topladık geldik.
Aynen.
Geziyoruz işte.
Harika.
Trendy Fest'in bu üçüncüsü sanırım.
3 veya 4 olması diye biliyorum.
Evet, üçüncüsü gayet güzel. Açık havada olması da gayet güzel olmuş aslında. Ama biraz havayı tutturamamışlar sanki.
O kadarlık olacak yani, her yerde aynı sorun var zaten.
Aynen, evet.
İlkbahar biraz geç geldi Ankara'ya ama gelseydi tam gelecekti yaz galiba.
Evet. Hala yukarıdan atıştırıyor biraz biraz ama güzel, gayet iyi yine de.
Beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz festivali?
Evet, gayet Evet, alışveriş
Hanımlara soralım.
Alıyor.
yaptık. Gayet güzel.
Güzel güzel. İndirimler gerçek mi onu sormak istiyorum.
İndirimler gerçek. Sonlara doğru gelmesinler. Şimdilerde gelirlerse evet kalmıyor güzel ürünler.
Kalmıyor bir şey güzel ürünler değil mi? Kalanlarına indirim yapıyorlar son gün.
Evet, kaçırmasınlar, bence güzel, hesaplı. Herkese iyi alışverişler diliyorum.
Peki teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık diyoruz. El sallayalım kameraya. Hocam Instagram hesabını da söyleyerek <laughs> Instagram'dan takip edebilirsiniz hocamın karavan videolarına.
Her nokta mevsim nokta karavan. Her mevsim karavan. Aynen.
Evet,
Aynen.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
yazın maceralarımız başlıyor.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hadi bakalım, biz de takipteyiz.
<laughs> Hadi bakalım.